Fakirden Zengine Yapayalnız'ın beşinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen bölümde videonun başına bu iki bin beş yüz milyonumuzu harcayacağımızı söylemiştim. Ee, bir ev yapacaktım. Evet, şimdi bir ev yapmak istiyorum. Bunu hemen hızlandırılmış bir video şeklinde, e, ekliyorum araya. Ondan sonra kaldığımız yerden challenge'a devam edeceğiz.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני.
Sanıyorum oldu. Kuruşu kuruşuna kadar kullandım tüm simoleonlarımı. Aa, bir dakika, kullandım ama, e, şuraya bir bağlantı yapaydım. Bu arada, e, video boyunca, e, hızlı ilerlediğim için belki görmemişsinizdir. Zaten var olan şeylerimi sattım. Bunları da paraya dönüştürdüm. E, ve şu build kategorisinde dikkatimi şu envanter çekti. Envanterde de iki tane ağaç vardı. Onları buraya indirdim. Bu ağaçlar nereden geldi bilmiyorum. Limon ağaçları. E, ve dokuz tane de limon vardı. Onları da sattım. Ee, şimdi şuraya bir yol çizeyim.
Ee, bakayım nasıl bir patika çizmek istiyorum daha doğrusu. Bunlardan para alıyor mu? Sıfır diyor. İyi, almıyor. Güzel. Ee, bakayım nasıl çizebilirim. Şimdi şöyle güzel şekilli bir patika yapayım istiyorum. Mesela ah, bu çok küçük bir kare. Şöyle e, bunu böyle bir püskürtelim. Biraz da böyle püskürtelim. Para gidiyor mu? Gitmiyor. Kala kala zaten bir milyonumuz kaldı. Fakat e, şey yapacağım şimdi zaten. E, hani bizim şeyimiz var mı? Posta kutumuz varmış. Ha, bu arada e, burada bu alandaki kayaları mayaları da sattım. Onları da paraya dönüştürdüm. Aslında paraya ihtiyacım var. Birkaç bir şey daha koymak için. Bunları da satıp paraya dönüştürebilirim ama o kadar da değil yani diyorum. E, şimdi artık fatura da gelir. E, tabii. E, bunu da böyle koyalım. E, etrafımız çok sarı. Bu alan böyle miydi? Yoksa sonbaharı yaşıyoruz diye mi sarardı bilemiyorum. Şimdilik böyle bırakacağım. Bu patika taşını da beğenmedim. Çünkü etraf sarıyken onun şey olması böyle e, yeşil olması çok abest kaçtı. O yüzden şununla gidiyorum. Hem evimin bütünlüğüne de uygun oldu. Bu arada evimde hiç cam yok. E, aslında çatı, şu duvarları şeffaf yapıp bu cam şey çatı kullanabilirdim. O zaman gün ışığı da girebilirdi. Fakat öyle yapmak istemiyorum. Böyle olsun. Daha fazla e, hileye hurdaya kaçmayalım. Tamam. E, hadi bakalım. Şimdi gel bakalım şimdi. Tabii duvarları indirip e, indirebilirim. Ya da indirmeyeyim. Zaten evi oldukça geri yaptım odaya. Şimdi şöyle go here diyelim. Bakalım bir gelsin. E, şöyle bir evini görsün. Niko, niye o taraftan dolanıyorsun? Çok yoruldun sanırım değil mi? Maratona çıktın sanki. Evet, evimize girdik. Güzel oldu. Bak sana yatak koydum. Ee, tuvalet, artık tuvaletin var. Tuvaletini başka yerde yapmana gerek yok. Gel işe. Artık rahat rahat evinde e, iş yapabilirsin. İşeyip e, anladınız siz onu. Oraya e, deyip geçiyorum. Sana yemek yapmayı öğretmemiz lazım. Artık yemek de yapabilirsin ama bir simoleonla ne yapacağım ben de bilmiyorum. Dişlerini de fırçalayabilirsin burada. Abi de bir dişini fırçala. Şöyle hijyenin de artmış olsun. Ee, Don Lothario ne diyor? Will you come over hang out? Is that okay demiş. Şu an okay demiyoruz sana. Ee, çünkü e, senin arkadaşın bizi evden kovdu. Yemek yapacaktık mis gibi. Ama kovdu. Ee, biz on iki yirmi üç olmuş. Kendi e, bitkilerimize bakalım ne alemdeler. Ee, iyi, güzel. Önce weed deyip bir temizleyeyim onları. Burada ilaçlanması gereken şeyler var. Bahçıvanlık bilgin artacak böylelikle. Hızlıca onları hallet.
Zaten senin hijyeni düşürecektir bahçe işleriyle uğraşıyor olmak. Don Lotario yine arıyor bizi. Hadi okey, ne diyorsun? Ee, diyor hey Nico, new job, e, iş düşünür müsün diyor. Sen iş bize söylemeyeceksin iş diye. Senin tanıştırdığın arkadaşı gelmeli bize. Bize gelmeli, o bize işi teklif etmeli. Aa, ya da bu, o iş teklif edecekmiş. Ne düşünüyorsun diyor. Aa, evet olabilir falan diyoruz. Ee, işte kalbimden geçenleri okudun diyor bak burada. Bir dinleyeyim bakayım onu dedi. Ben de bir şey olacak sandım. İş falan verecek sandım. Kariyer, kariyerimiz olacak sandım ama hala bir şeyimiz olmadı. Neyse tamam. Ee, çok güzel bir soru sordu. Bahanece şimdi arkadaşı bizim eve gelir. Nasıl gelir? Tabii ben onu getirttirerek yapmam lazım. Tamam, şu bahçe işleriyle uğraşalım. Ee, öyle bir ayar çekeceğim. Ee, süremizi de hızlandırayım tekrardan. Sonra bakayım şu mu böceklenmiş? Yok, bu mu böceklenmiş? Hangisi? Sprey, evet. Spreyleyelim. Nasıl gidiyor bahçecilik işleri? İkinci seviyedesin. üç olacaksın. Oldum bile. Başka böceklenen varsa canım onları da spreyle. Var galiba. Evet, o da varmış. Sanırım bu da var. Bakayım. Yok. Evi oldu diye nasıl keyfi yerine geldi. Islık çalıyor. Vay anasını, bir ev nelere kadir. Tamam, şimdi hepsini toplayalım. Bunları da satarsak paramız olacak. Hadi canım biraz hızlı topla. Bak karnı acıkıyor. Belki karşı tarafta yemek vardır. He? Ee, ama ben yine de önce bir bu, bu foto, fotoğraf almayacağım. Sonra Lotario yine bizi arıyor. Aa, e, I got a new job. Yeni işi varmış. Neymiş? Yazıcı asistanı olmuş Don. İyi, ne yapalım şimdi? Bunu, bu sevincini bizimle paylaşmak istedi demek ki. Al, on tane limonumuz var. altı milyondan altmış. Oh, yirmi yedi tane krizantem iki yüz yetmiş. Gelsin paracıklar. Bu ünlü fotoğrafını satalım mı? elli milyon. Tabii e, ünlü fotoğrafını aldık, satıyoruz. Paraya ihtiyacımız var. Ayıp değil ya, yani olabilir. Hayrandık ama hayranlık da bir yere kadar. E, yemek var mı? Yaptınız mı yemek? Ne cimri insanlarsınız be. Yemek bile yapmamışsınız. İlle gidelim de şimdi. Ha, ama paramız oldu. Şuradan sinek minek bir şeyler yiyebilir miyiz? Böyle neredeydi o heve sinek vardı ya. Görmüyorum. I have a quick meal diyor. Cips yiyebiliriz. Cips almışız sözde kendimize. Niye bu zamanda? Eyvah, şimdi faturalar başlayacak. Bak yüz kırk milyon fatura ödememiz lazım. Bu hakkında bilgi alalım mı? Lot kirası diyor. Bu elektrik tüketiyoruz. Su tüketiyoruz. Ödenmemişler var. Totalde üç yüz otuz yedi diyor.
Aa, ama bize niye burada yüz kırk diyorsun? Neyse ödeyelim. Ee, çok fazla birikirse bizim elektriğimizi keserler. İşimize gelmez. Bir evin varsa evin giderlerine de katlanmak zorundasın. Şimdi akşam olmuş, saat dört olmuş. O zaman şey yapalım, gidelim ee, şeye, yine biz şarkı söyleyeceğiz ya. Tabii e, tek gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi Ocak ayının ilk haftasındayız. Daha mekan böyle yeni yıl süslerini toplamamış. Ee, o şekilde bıraktım. Ee, Don sana kıyafet vermişti. Şöyle senin e, kıyafetini bari değiştirelim. Yine sen onu giy. Kıyafeti giy. Ve gel burada şarkı söyle. Böyle pratik singing diyelim. Ee, şarkı söyle. Bak izleyiciler de geliyor yavaş yavaş bir iki. Bak, bu da bir star. Ee, senin de bir an önce birkaç yıldız toplaman lazım. Zaten bir yıldızın var. Bu arada e, geçen bölümde, dördüncü bölümde Don'un tanıştırdığı Alberto sözde bu mekanda olsalar diyemiştim ama e, gündelik kıyafetiyle geldiği için Alberto'yu tanıyamadım. Gelmiş. Bakın şimdi o görüntüyü koyuyorum size. Gördünüz değil mi? Gelmiş. Yani şimdi oradan ilerleyeceğiz. O bizim evimize gelecek. Seni dinledim falan diyecek. Bize şartlar sunacak. Bu şartları kabul edersen diyecek. Sana albüm yaparım diyecek. Ya öyle bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Ama şimdi bu videomun süresi uzun olabilir. Onu katabilir miyim bu videoya bilmiyorum. Bakayım gelen giden var mı? Belki yeniden gelmiştir Alberto. Ee, gündelik kıyafetinden tanıyabilir miyim falan diyeceğim ama şu an yok. En azından sarışın olduğundan tanırdık. Gelmemiş daha. Tatlım biraz hızlı zamanı akıtalım ya. Sen böyle bak işniyor gibi şarkı söylüyorsun. Ne öyle iyi yalar falan. İğrenç şarkı söylüyorsun. Ben olsam sana para vermem. Bu arada e, bahşişimiz de on iki milyona yükselmiş. Bak, bu gece beş yüz milyon toplamadan buradan gidemeyiz. Ya biraz da gel bizi çek. Bizi, bizim de bir tanecik de olsa yıldızımız var. Şu gitarlar ters mi duruyor? Ters mi koymuşum? Yok canım, düz koymuşum. Duvar diye böyle duruyor. Bari duvarları tamamen kapatalım. Bu kimmiş? Naoki de mi star olmuş? O da şey paketiyle gelmişti işte. Bu ıı, neydi ya? Paketin adını unuttum.
Komo, Komorabi miydi? Öyle bir yer. Mitik. Ay, paketin adı gelmedi aklıma. İşte neyse. Para ver, para bedavaya seyretme. Madem fansın, benim fanım mısın artık? Az önceki adamın fanı mısın? Para verin. Para çıkın. Hadi bakayım pamuk eller cebe. Bahşiş atın. Oh oh bahşişler geliyor. Parayı çağırdıkça bakın para geliyor. Nasıl bahşiş atın dedikçe. Hadi para gelsin. Para gönderin. Nerede o paracıklar? Bize eşlik et. Güzel müzik çal. A-lister mısın? Kesin güzel müzik çalarsın sen. Evet bakayım. dört yüz dokuz milyon olmuşuz. Çok iyi. Para para ver. Para ver. Para verin. Para verin. Hadi bakayım sen de para vermelisin. A-listerler doldu. Bugün e, award attend, bu gece herhalde şey var. E, bir ödül etkinliği var. Evet, Venus Award'da akşam yedide başlayacakmış. Ve o gece bire kadar devam edecekmiş. Orchid A Go Go'da. Ama ben şimdi sahneyi meşgul ediyorum. Bir dakika. Sahneyi meşgul etmeyeyim. Bırak sahneyi. Gel burada birazcık piyano çal sen.
Bow Habbery.
Bak bu kim? Bu da hostes. Sunuyor.
<laughs> Kurgada.
Biz de ona eşlik edelim. Piyanomuzla. Bu mu ödül alacak? Kim alacak? Bayağı güzel şık giymişler bak. Orada bile para veriyorlar. Olsun. İkisi milyon, ikisi milyondur. Verin, yağdırın paraları. Ya oradan bile para kazanıyorum. Aa, bu kadın aldı ödülü. Kız sen kimsin? Ahana'ymış bunun adı. Ay duvarlara geldik değil mi? Başka ödül alan yok mu? Bak hostesimiz de hamileymiş. Bitti. Ödül bir töreni bitti galiba. Ben yine şu duvarları indireyim. Buradaki duvarlar ikide bir gözümün önüne geliyor. Tamam. Hadi ödül törenini bitirin artık. Bayağı. Bu kim? Bu da Farmer. Aa, Mortimer Jim geldi ya. Bu da bak Don geldi ya buraya.
Shupaza.
Don bize para verdi. Pamuk eller cebe Don'cum. Hem ırzımıza geçiyorsun hem de ikisi milyon mu veriyorsun? Ayıp sana. Evet bakalım. Kimler var kimler yok. Sen de çam ağacını mı izliyorsun? Çok güzel değil mi? Böyle büyütünce çok güzel duruyor. Evet ödül töreni bitti. Bak bu da çok utanmış. Benim fanımmış ama benim için geldi kesinlikle.
Golfa.
Tamam yeter. Paralar geliyor. Burada biz pratik hala birini sunuyor. Dur bakayım. Hmm, birini sunuyor ama ben herhalde engel oldum o işe. Aa, neyse. Sunamadı. Ben şu an çok kötü durumdaymışım. Çok uykum varmış. Aa çok kötü. Bakayım bu kız ya tekrardan işinin başına geri döndü. Tamam ben o zaman bari devam edeyim şurada çalmaya da paralar gelsin. iki milyon iki milyondur. Fatura öderim. Kimseye ödül vermiyor bu sefer herhalde. Neyse saat birde o etkinlik de bitecek. Biz de dayanabildiğimiz yere kadar dayanacağız.
İyi, tamam, hadi bir olmak üzere. Etkinlik bitecek. Ee, insanlar da gitti. Aslında biz de gidebiliriz ya. Bak bir level'da. Aa, Mortimer hala beni dinleyip para veriyor bana. Bak dört milyon oldum böylelikle. Tamam, hadi biz de eve gidelim. Belli ki çok uykun geldi. Ne de olsa artık bir evin var. Hadi düşüp bayılmadan seni ben bir yatırayım. Sabah ola hayrola. Hadi gel bakın burada silipelim şimdi. Evet. Sabah oldu. Yani daha çok erken beş kırk dokuz çünkü ihtiyaçlarından dolayı Nico uykusunu tam alamadı. E, tuvaleti var, sıkıştı. Sonra duşa girmesi lazım. E, şöyle biraz da zamanı hızlandırayım. E, karnı da aç aslında. Ya karnı da çok acıkmış. O zaman şuradan bir şeyler. Bu arada üniversite bildirisi geldi. Üniversitesi yavrum ya. Üniversite çok kasıyor. Vallahi çok uzun sürüyor. Ben bayılıyorum böyle oynarken. Ee, buradan şimdi breakfast denemek istiyorum aslında. Şöyle bir e, dört yüz milyon harcayıp yumurta ve tost diyelim. E, yapalım, yumurta haşlayalım. Tost yapalım kendimize. Peynirli, sucuklu, artık neli yapacaksa. Evet, e, Niko kıyafetini de giydi. Bakalım İnşallah yangın... Aa, neyse yangın alarmı koymuştuk. E, ocağımız çünkü çok dandik. Yemek bilgimiz yok. E, evi yakabilir diye korkuyorum. E, ama bakalım, umarım öyle kazalar yaşamayız. Baksana masa ve sandalye bile koydum ya. Çok düşünceli bir insanım. Canın sıkılması diye kitaplık koydum. Derken şimdi gençler e, bu kendini toparlamaya çalışıyor tabii ki. Bakın buraya alta ben e, lotuma e, şeyi Alberto'yu aldım. Alberto bring here diyorum. Buraya taşıyorum Alberto'yu. Çünkü onu da oynayacağım. Ee, Orchid Go Xmas da şeymiş falan filan yani. Şimdi böyle Alberto buraya gelmiş. Nereye gittin yavrum? Ha, tabağını orada mı yıkadın sen? Ha, gel sen şimdi burada oturuyormuş gibi yap sabah. Alberto kapıya gelmiş. Alberto gelmişsin böyle Alberto ile böyle bir e, şey yapmışsın. Friendly bir şekilde e, konuşalım böyle problemleri hakkında falan onu karşıla.
Dag dag.
Biraz iletişimimiz şey yapsın, gelsin.
Lakuma Fej. Sim.
İşte böyle desin.
Simze. Babna Chirp.
Argo, argo kelimeler konuşmak yok.
Ooh.
Öyle şeyler yok.
Fwiz.
Bunu konuş. Artık şunu bir yeşil yapın ya. Tamam, yeşil oldunuz.
Nabuna Shore.
Ee, demiş işte e, ne demiştik? Ee, seni izledim, beğendim.
Canoe.
Ee, sesini güzel şarkı söylüyorsun.
Swande.
İşte e, sana şartlarım var işte. Ee, Don Lothario'dan arasında bir şey olduğunu anladı. Yani böyle bir sarıldılar onlar falan bu Alberto'nun yanında. Ee,
Wabe. Sagalafib.
İşte Don'la aranızdaki olan ilişkiyi fark ettim.
Vinip Kashao.
İşte e, ahlaksız teklifte bulunuyor yani şimdi. İşte, e, ben de seninle istiyorum falan diyor. İşte böyle şartları var yani. Bizimki de tabii e, bu e, hayat tabii acımasız. Yemek yok.
Zomas.
Evde doğru düzgün elektrik yok. E, ısıtacak bir şey yok evi. Soğuk, mecbur kalıyor ve e, tabii e, kabul ediyor. Zaten bu uğur içinde evinden kaçmıştı. Annesini babasını terk etmişti. E, o yüzden e, şimdi içeriye alalım onları, böyle go here diyelim, gelsinler. E, içeride sohbete devam etsinler. Evet, öyle bir ahlaksız teklifte bulunmuş. Tabii Nico da çaresiz olarak bunu kabul ediyor. Ve sonuç olarak da ve Alberto burada diyor ki çok güzel vakit geçirdim diyor. Bana diyor e, harika e, dakikalar yaşattın diyor. Bugün çok geç oldu diyor. Ben şimdi diyor gidiyorum. Yarın sabah muhakkak diyor ofisime uğra diyor. Ve böyle artık konuşmalarını sonlandırayım ve kalkıp çıkıp gidiyor gibisinden şöyle gitsin. Sonra ben yine onu e, Nico'nun şeyin Dan'ın evine e, taşırım. E, tabii bizim e, Şapşal da e, çok mutlu şu an. Ağzı kulaklarında. E, tekrardan tuvalete gelmiş. E, girsin tuvalete girsin. Şöyle e, duşunu alsın. E, ondan sonra ne yapalım? Bizim ekinlerimiz vardı. Ekinlerimize bakalım. Ne alemdeler. Yine burada sanki sineklenmiş bir şeyler mi var? Var. Onları da unutmayalım. E, onları da böyle bir halledelim hemen. E, bugünün sonunu da yani çünkü e, saat yedi olmak üzere. E, bugün de bu e, şeylerle sonlandıralım. Buraların bakımıyla sonlandırayım bu videoyu da. Aa, hadi ama. Bu yine niye yavaşa düştü? Hadi bunları satalım, son paramıza bakalım. Öyle bu bölümü de burada sonlandırayım. Ne ben kendimi merakta bırakayım ne de izleyiciler merakta kalsın. Niko'cum biraz elini hızlı tut. Ne diyorsun? Likes gardening. Nihayet bunu sordun yani. Elbette ki hoşlanıyorsun bahçecilikten. Ama şarkıcılıktan daha çok hoşlanman lazım. Hadi. Bak hava karardı. Tekrardan uyku vaktin geldi. Şimdi düşüp bayılıp uyuyacaksın.
Ah.
Bir de şunu da yol. Bakayım baş arkadakinde var mı? Yok. Ee, sonra sana buraya güzel koca malikane yapabiliriz. Ama civar çok kötü ya. Yani buraları çok kötü. Çevresi çok kötü bu evin. Aslında e, Alberto'ya sözleşmeyle şu ev satılık değil mi? Diyelim ki bize ev al. Evet, Alberto bize ev alsın bir sonraki bölümde. Neden olmasın? Alabilir. Alberto gitmiş ya, şimdi onu görmemezlikten geliyoruz. Şimdi tekrardan uykumuz geldi. Ama şöyle alalım simimizi böyle buraya. Ee, ve şu inventörümüzdekileri satalım. yüz yirmi tane, yüz yirmi milyon. Bak bu Albert sıkıştı tabii, kişi geldi adam. yüz yetmiş milyon bu. Yeniden sekiz yüz altmış beş milyonumuz oldu. Ee, evet, seni artık yatırayım. Kendin de yatıyorsunuz zaten. Ve bölümü de böylelikle sonlandırıyoruz. Ne oluyor? Ha, havai fişekler patlıyor ama nereden acaba? Şurada ışıklar var. Uçak kalkıyor. Ama hiçbir yerde havai fişek göremedik tabii ki. Burada da o otoban varmış ya yanımızda. Neyse. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.